Bugün Emile Zola'dan İtiraf kitabından paylaşacağım. Emile Zola 1840-1902 yılları arasında yaşamış. Natüralizm akımının Fransız edebiyatında ve dünya edebiyatındaki en önemli yazarlarından bir tanesi. Bu da ilk kitabı. Aslında Claude'un itirafları. Burada arkadaşlarına yazdığı mektuplardan oluşan bir derleme diye düşünebiliriz. Gerçi ama mesela bu Zeppelin yayınlarından çıkmış. Fakat çevirisinde hani sanki arkadaşlarına yazdığı mektuplar gibi gözükmüyor. Yani ben okurken öyle algılamadım. Ama yani orijinalinde Claude'un arkadaşlarına yazdığı mektuplar olarak geçiyor. Ama tabii burada kendini anlatıyor yani sürekli. Bu da taşralı bir genç, işte meşhur olmak amacıyla, yani işte şair olacak, yazar olacak falan Paris'e geliyor. Ve Paris'e geldiğinde bir fahişeye aşık oluyor ve aşkıyla onu aslında iyileştirebileceğini ve o hayattan kurtarabileceğini ya da işte hani farklı bir hayat kurabileceğini düşünüyor. Zor bir kitap. Yani şu açıdan zor. Bir kere sürekli kendini anlattığı için, otobiyografik olduğu için hani bir süre sonra okur olarak şeyden kopuyorsunuz yani. Hani okuyorsunuz, okuyorsunuz, okuyorsunuz. Hani birazcık böyle diyaloglara ya da farklı şeylere girse aslında daha kolay okunacak. Ama yine de ilk kitabı oluşu, kendini anlatmadaki o natürelliği, kendini anlatmadaki o yani bütün duygularını ortaya koyuşundaki, ifade edişindeki o güzellik insanı okumaya devam ettiriyor. Öyle diyeyim. Şu bölümü seçtim. Kendi halinde gülümseyen, çalışma kitaplarına dalmış ve buz gibi elini bana uzatan bu genç adamın karşısında kendi halimi kara kara düşündüm. Kardeşlerim, istekler ve pişmanlıkların ateşinin durmadan sarstığı şu zavallı varlığımı düşündüm. Tereddütle ilerleyebiliyorum ancak kendimi korumak için bu güzel dinginliğe, kalbin ve ruhun sessizliğine sahip değilim. Bedenin yerinde sevgi doluyum. En ufak bir sarsıntıda içten titrediğini hissediyorum. Olaylar beni sürüklüyor. Ben onlara ne egemen olabiliyor ne de onların üstesinden gelebiliyorum. Yarın özgür hayatımda dünyayı yaralayacak duruma gelirsem dünya bana sırt çevirir. Çünkü gururuma ve sevgilerime boyun eğmiş olurum. Ortak yolu takip etmiş olan Jacques'a selam verilecektir. Erdem'in bir mizaç konusu olduğunu yüksek sesle söylemeye cesaret edemiyorum. Ama kardeşlerim, bu dünyada Jacques'ların korkak bir biçimde erdemli olduğu konusunu sessizce düşünüyorum. Oysa Claude'ların içlerinde sonsuz fırtına, her türlü düşünceyi aşan sarsıcı iyiliğin sınırsız isteği olduğu gibi korkunç umutsuzlukları da vardır.